Bugün size yalnızca bir daire değil, yeni bir yaşam tarzı sunuyoruz. Burası İlke Rezidans. Modern yaşamın ihtiyaçlarına göre tasarlanmış, tamamı 1+1 konseptindeki daireleriyle Çerkezköy'ün merkezinde yükseliyor. Kent Park, Hükümet Konağı, YHT Durağı, Devlet Hastanesi ve Adliye gibi önemli noktalara yürüme mesafesindeki konumuyla hayatın tam kalbinde. Projemizde 3 farklı daire tipiyle her yaşam tarzına uygun seçenekler sunuluyor. Güneş tipi daireler, ay tipi daireler, yıldız tipi daireler. Her detayı özenle planlanan İlke Rezidans, 4 farklı mimarın imzasını taşıyor. İç mekanlarda kolon ve kirişler gizlenerek estetik, kesintisiz ve ferah alanlar yaratıldı. Yalnızca iç mekanda değil, dış cephede de fark yaratan modern mimarisiyle dikkat çekiyor. Tüm daireler geniş balkonlu ve gün ışığını maksimum seviyede içeri alacak şekilde planlandı. Projede ayrıca güvenlikli rezidans girişi, ayrılmış otopark alanları, geniş ve aydınlık pencereler, minimalist ve şık iç tasarımlar ve en önemlisi hızlı tren durağı hemen yanı başınızda. Dakikalar içinde İstanbul'a, şehrin dört bir yanına ulaşın. Zaman kazanın, konfordan ödün vermeyin. Doğayla uyumlu yatay mimarisiyle modern yaşamı yeniden tanımlıyor. Yüksek katlı yapıların karmaşasından uzak, ferah ve sakin bir yaşam alanı sunuyor. Yatay mimari anlayışıyla inşa edilen proje, deprem riskine karşı en sağlam yapı modelini temel alır. İlke Rezidans, sadece yaşanacak değil, gerçekten yaşanmak istenecek bir yer. Konforun merkezinde, geleceğin içinde, hayat burada başlıyor.